Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir video ile karşınızdayım. Yani bir challenge ile karşınızdayım daha doğrusu. FIFA 20'de sezonlarda klasman 3'teyiz ve bugün challenge'ımız sadece Hazard'la gol atmak olacak. Bu maç sadece Hazard'la gol atabileceğim. Başka kimseyle gol atmadan bu maçı yenmeye çalışacağız, kazanmaya çalışacağız. Video hoşunuza giderse beğeni atıp kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yakında yeni çekilişlerimiz olacak. Tekrardan döndüm. Şu an hemen şu oyunun bir sesini kısacağım oyun başlamadan. Duraklatmayı istedik. Evet, hemen şuradan oyunun sesini bir kısalım. Çok geliyor çünkü şey olunca. Şunları kapatalım. Umarım güzel, eğlenceli bir video olur. Karşımızda Juventus var. Amacımız dediğim gibi sadece Hazard'la gol atarak maçı kazanmak. Vinicius, Casemiro, Rodrigo. Kadrom zaten başlangıç ekranında gördüğünüz kadromu. Ve benim yukarıda şey gitti. Niye oldu ya? Herhalde bir daha duraklatıp şey yapınca gelecek. Scoreboard yok. Yiyorduk az kalsın şuradan. Tekrardan geriye gidelim. Scoreboard gelsin. Umarım gelir yani. Geldi. Courtois. Bu maçı kazandığımız takdirde gayet güzel olacak bizim için. Hem klasman 3'teki ilk galibiyetimizi alacağız hem de challenge'ı başarılı bir şekilde tamamlamış olacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Da adam sağlam oynuyor bu klasman 3'teki arkadaşlar, birazcık sağlam. Oo, son anda iyi çıkarttı. Courtois bıraktı Rodrigo. Lan elim alışmadı şu an. Sakın sakın, direkt adam <laughs> sağlam bastırıyor. Videodayız diye mi ne gol de yemiyoruz ha şansa. Hazard. Eden Hazard. Bıraktı. Hazard gel Hazard. Benzema. Hazard attı. Challenge başladı. Eden Hazard. 1-0 önde. Real Madrid Juventus karşısında 1-0 önde. Sadece Hazard'a gol attırmaya çalışacağız dediğim gibi. Harika başladık. Orada Benzema'yla da rahatça gol atabilirdik ama challenge başarısız olurdu. Bale, Benzema yapma. Hazard pasını nereye? Rodrigo. Rodrigo. Lan çok açtık ayağımızdan ha. Burada klasman 3 arkadaşlar ha, şey değil yani. Adamlar iyi oynuyor, kötü oynamıyor burada. Yedik mi, yedik mi? Courtois bizi kurtarıyor.
Bu tarz içeriklerin gelmesi için, çekilişlerin devam etmesi için birazcık destek olursanız sevinirim. Bonucci, Courtois. Oyna yavaşça Carvajal'e. Carvajal, sen Varane'a, o Bale'a. Bale, oh, kesti adam. Bale. Daha farklı içerikler istiyorsanız da yorumlara şunu şöyle yapabilirsin diye yazabilirsiniz. Varane. Rodrigo, Hazard bıraktı Benzema. Offside yok. Benzema atamıyor. Lan bırakamadım Hazard'a ya. Net golü yedik. Şu adama fark atardık belki de. İşte. Costa, Varane. Hop hemşerim. Nereye dedi. Varane bırakmadık. Biz de bakkalda öğrenmedik daha iyi. Bale sarı kart bekliyor. Hazard sarı kart bekliyor. Matuidi sarı kart. Varane. Carvajal. Ronaldo eski takımına karşı sahada bu arada. Şampiyonlar Ligi finalinde. Marche, Casemiro, Benzema, bir uzun top Bale. Bale bıraktı. Hazard vuramadı. Hazard vuramadı. Lan ben daha nasıl pas atayım? Hazard fark 2. Real Madrid sadece Hazard'da gol atarak yenmeye çalışıyor. Çok ilginç bir maç. Ronaldo, Dybala, Kase, bas Kase. Douglas Costa. Yani bu adamlar da böyle da hala elim alışamadı tam ya. Bu kadro çok iyi gidiyor bu arada Real Madrid'de. Yeni deniyorum. La Carvajal ne yapıyorsun orada bas. Lan oğlum Bale at. Oh. Bale lan alamadık. Müthiş pozisyonlar gitti. Onu kaçırma, onu kaçırma. Varane o sende. Neyse Carvajal. Bale yardıma geldi savunmasına. Rafael Varane. Rodrigo şık aldı topu önüne, pasını da aktarsa daha şık olacaktı. Casemiro'dan bir uzun top. Bale'a gitmedi, geçmedi. İlk yarıda şu an 2-0'lık üstünlük çok iyi. Carvajal bas baba. Oh, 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 oh. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oo, müthiş kaydım. Çizgiden çıkarttık topu. Rodrigo bıraktı. Lan nereye? Orta bomboştu, oradan atağa çıkabilsem. Şu an gol yiyeceğiz gibi ya bu dakikalarda bir iki tane. Dybala iyi çalım attı da Varane. Varane bugün kaleci görevi görüyor. Bütün topları çıkartıyor kaleye gelen. Carvajal, Ramos.
Rafael Varane. O nasıl pas oğlum, maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor ya. Ramos, Ronaldo'ya nereye koçum dedi. Bale bıraktı. Casemiro. O bir daha kayıp düşürseydi kırmızıyı yerdi. Rodrigo. Vinicius. Hazard'a geç abi dedi. Vinicius attı çalımı. Bıraktı Rodrigo'ya, niye bıraktı Hazard'a? Offside mı? Vinicius orta. Hazard lan boş kaleye vurmadı. Bale bıraktı. Rodrigo lan Hazard orada vursan hat-trick yapacaksın lan. Bomboş top gitti. Costa'ya zor yetişiriz hacı. Bu pozisyon birazcık sıkıntı. Kaleciyi açalım bakalım. Yedik ya bu sefer. Marcelo! Harika çıkarttım. Yine müthiş çıkarttık var ya. Harbi güzel çıkarttık. <clears throat> Courtois yumrukladı. Hazard savunmasına yardıma geldi. Ulaş Hoca git dedi. Hala geldi ısrarla, gel o zaman dedi. Hazard alamadı. Aldı sandım. Tam artistlik yapacaktım. Vinicius bastı aldı şimdi Bale. Gareth Bale. Hazard'a git dedi. Bale bir uzun top. Hazard lan çok az kalmıştı ya. Alamadık. Matuidi. Costa'yı kaçırma. Ronaldo. Attı çalımı vallahi adam. Ramos sen nasıl yiyorsun çalımı? Kardeş. Varane. Önünde harika kaldı rakibinin. Courtois. Real Madrid müthiş savunma örneği gösteriyor. Alın izletin. Ve ilk yarı bitti. Çok güzel. Klasman 2'ye yükselmekte de başarılı oluruz inşallah. Şimdi bir değişiklik yapmayacağım şu an. Sonra yapacağım değişiklikleri görürsünüz zaten. Eden Hazard. Maçta 2 golü var. Hazard lan şova kaçtık, olmadı. Casemiro kesti. Bıraktı Benzema. Hazard'a gitti dedi. Benzema bir uzun top. Rodrigo. Rodrigo attı çalımı. Rodrigo çok vurası var ama vuramıyor. Vuramıyor abi adam. Vursa gol atsa çünkü olmayacak. Bas ona, bas ona. Marcelo. Bastı savunmasına yardımcı oldu. Courtois bir uzun top, kime bakacağız? Vinicius Chiellini'ye vuramaz tabii ki. Vurdu da.
Attırma, harikasın sen Casemiro. Harika bir detaysın. At. Hazard top istedi. Eden Hazard. Eden Hazard. Klasik çalımını attı. Hazard. Eden Hazard hat-trick. Hat-trick. Show var, show. Hazard tek başına yıkacak Juventus'u. Bakalım Alt F4 çekecekler mi? Çekmiyorlar. Çıkmıyorlar maçtan ısrarla ve bunu dedim ya, kesin yenilir ya da berabere kalırım. Ramos, Varane, Kase, Bale, Benzema yapma ya. Şu an beklediğimden iyi gidiyor vallahi. İlk deneyişim, yemin ederim. Yani hayır, yedik ya bu sefer. Oh, yemedik. Courtois harika çıkarttı topu. Az sonra iki değişiklik birden olacak Real Madrid'de. Sandır hocam. Sandır hocam. Dedim ve adam beni motor etti. Aha, hayır Carvajal. Ben bir değişiklik yapayım ya. Buraya Kroos'u alıyoruz bakın. Buraya da Benjamin Mendy. Mendy sağlam topçu. Şu an iki değişiklikle bırakalım burada. <clears throat> O da yapıyor muhtemelen değişiklik. Ben Kroos'unu ya bu taktik biraz farklı da yani güzel. İyi gidiyor. Şu şey bağlantı noktası da biraz iyi olsa keşke FIFA'nın Türkiye'de sunucusu olsa var ya. Çok şey olarak oynuyoruz oyunu. Kasarak değil de yani internet dona dona oynuyoruz. Ona rağmen Hazard hat-trick yaptırdık. Marcelo karşıladı. Douglas Costa gelişine olmadı. Şimdi Benzema, o nasıl la Benzema ne yapıyorsun day? Benzema. Karim Benzema bıraktı. Casemiro yatıra yatıra Mendy bıraktı. Vinicius. Vinicius Junior penaltı. Vinicius penaltıyı aldı, topun başına Hazard geçecek. Bu nasıl maç? Ramos sen çık abi dedi. Hazard ben buradayım dedi. Eden Hazard. Eden Hazard dördüncü golü. Real Madrid şov yapıyor Hazard'la. Ronaldo üzgün. Bu takımdan niye gittim diyor. Veya niye gönderdiler diyor da olabilir. Ama Ronaldo'yu da göndereceklerini sanmıyorum. Gitmiştir. Costa. Kaleci bunu da çıkar, tamam. Olmadı. 4-1. Olur. Olur. 41 kere maşallah. Tersten 41'i yazdık. Takım maşallah 41 kere.
Costa herhalde öne geçtiklerini falan sandı. Selam falan veriyor. Marcelo. Harika top. Harbi sinir oldum şu an. Hazard. Sen orada ne yapıyorsun Hazard? Vinicius, Toni Kroos. Bıraktı Mendy. Mendy ortaladı Benzema. Atma sen, atma atma atma. Sakın oh. Vinicius. Geçti rakibini. Bırakamadı. Real Madrid net golü atmadı bilerek. Fark kaç olurdu şu maç? Düşünemiyorum. Oğlum bu Dybala nasıl? Baba hareketlere bak. Dybala deldi geçti bizi bir tık. Kale sende bu. Aynen. Varan olmadı. Lan bu maç berabere falan kalmayak. Herif farkı 2'ye indirdi. Juventus açıldı mı? En kötü top çeviririz. Acı yapacak bir şey yok. En kötü kaçarak oynayacağız. Marcelo. Hazard. Hazard bıraktı Varan. O bıraktı Carvajal'e. Carvajal, Toni Kroos. Casemiro. Mendy. Vinicius harika çıktılar. Vinicius bir uzun top denedi. Hazard da geçmedi tabii ki. Erken kaydık. Ya aslında erken kaymıyoruz da işte. İnternet gecikmeli olunca sunucudan. Aba Ronaldo'ya vurdurmayın. At Varan. İyi müdahale. Marcelo açtı oyunu Carvajal'e. Carvajal, Toni Kroos. Bıraktı ortaya Casemiro. O bıraktı Benzema. O bıraktı Vinicius. Vinicius gidemedi. Gitse de orada Hazard'a yetiştirebilir miydim sanmıyorum. Marcelo geç başkan lan. Bir de şu taktiksel savunma açık ya, keşke eski savunma olsa o. Üf, ne kaydım be. Ne müdahale yaptık lan. Wow. Yemememiz lazım o müdahalenin üstüne. O müdahalenin üstüne gol yememek lazımdı. Harika oldu. Casemiro. Hazard bıraktı. Vinicius aldı. Geri verdi. Aldı geri verdi maalesef. Vinicius. Sakın o Ronaldo'yu kaçırma. Costa'yı da kaçırma. Marcelo girdi araya. Son 10 dakika top mu çevirecek Real Madrid bu maçı yenmek için bakacağız. Sergio Ramos, Marcelo. Kendi çapında döndü. Casemiro. Hazard. Video harika gidiyor şu an. Mendy. Bir orta. Matuidi'ye bak ya. Ramos. Marcelo. Kase. Vini. Hazard. Kaçıramadı Vini. <clears throat> Marcelo. Videodayım. Videodayım. <clears throat> Duymadı herhalde. Costa, Varane onu geçirme ya. Harikasın be dostum. Bugün işte bak harikasın dediğim an topu veriyor. Bizim takım bir tık sıkıntı. Costa, Ramos nereye dedi. Toni Kroos geçti rakibini ama Kroos sinirlendi. Yedik çalımı. Mendy. Hazard'dan son bir şarkı istiyorlar. Casemiro bıraktı Mendy'ye. Mendy Benzema'ya atsa bir gol. Neyse tamam. Evet Danilo nereye koçum? Ronaldo. Yedik mi? Hayır. Courtois. Varane. Ve challenge başarılı. Hazard 4 golle maçın kahramanı oldu ve bize maçı kazandırdı. Bu sadece bir öyle şey videosuydu. Şu an bu videoyu burada bitiriyorum. Daha uzunlar gelsin isterseniz beğenebilirsiniz. Çekilişlerimiz yakında olacak. Destek için abone ol, videoyu beğen. Bay bay.